Fikre yolculuğumuz başlıyor, İzleyelim. Of oh, ulan of! Oh. Ulan karı... ...anamı çok özledim, çok! Sen zaten hep kendi ananı özlüyorsun. Benim anam senin için önemli değil zaten. Heh. Hiç öyle şey olur mu karıcığım? Allah onu seversen doğru söyle. Sen Seninle evleneli oldu 15 sene. Benim akrabamışsam işte böyle güzel bir çelime kullandın mı? Niye böyle konuşuyorsun mi? Halbuki ben senin kaynananı, kayınpederini, görümceni canımdan bile çok severim. Mesela benim kaynanam çok kötüdür ama senin kaynanan öyle mi? Senin kaynanan dünyanın en iyi, en güzel, en melek insanıdır be! Nasıl? <laughs> Aleyhüm, Temel. aleyküm Temel! Aleykümselam İdris, hoş geldin. Hayrola ulan, nereden geliyorsun? Yoldan geliyorum. Nereye gitmişsin? Ya, Erzurum'dan... ...kamyona ot yükü vurdum. Gittim onu Rize'ye boşalttım. Ama yol uçan başıma çok ilginç bir olay oldu. Hayrola ulan? Ulan... ...Temel böyle ziganıdan geçiyorum... ...bir yağmur yağmaya başladı, acayip. O anda bir şimşek çaktı... ...etraf bembeyaz. O anda etrafa bir baktım dağların eteklini tam 5000 tane çakal var. Ula ben de Trabzon'dan Erzurum'a gidiyordum. Aynı saatte ben de Zigana'dan geçtim. Ula ben o çakalların içinden seni göremedim. Ben de seni göremedim. O şimşek çakmıştı ya. Baktım karşıcı dağdan teve boynunu uzattı aşağıdaki obaya su içeyim. Ula devi düzendir düze. Ula İdris sen de çakalı yüze. Endir, yüze nasıl? <laughs> Efendim, trafikte hizli araba kullanmanın kendinize olduğu kadar başkalarına da zararı vardır. Biraz daha dikkat diyoruz. Bu fikre dikkatle izliyoruz. Oy. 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 <gülüyor> <gülüyor> Ulan dursun! Ulan bu ne vaziyetti? Picasso'nun tablolarına benziyorsun. Ulan ağzın burnun senin yerini açtırmış <laughs> ulan. Ulan İdris, benim canımı en çok ne acıtıyor biliyor musun? Ne, acı biber mi? <laughs> senin o mevsimi geçmiş esprilerin. Bir de dalga geçiyorsun kaybananın törünü. Ulan senin neşelendirmeye çalışayım da Picasso. <laughs> Espri yapma ulan. Sinirlerim daha çok tepeme çıkıyor. Ya tamam tamam şaka yapma herif. Gerçekten sana ne oldu lan? Ula dün akşam arabamla dışarıya çıktım. He, gayet <laughs> sakin bir şekilde trafik kurallarına uygun 70 kilometre hızla gidiyordum. Ee, ula adamın biri ben diyeyim 300, sen de 400 kilometre hızla yanımdan <laughs> hiç diye geçmesin mi? Allah Allah. Ee, ula ben de heh, adam öyle bir hızlı geçti ki yanımdan. Ben de benim araba aruzalandı. İstop etti sandım. E ee, sonra ne oldu? Vaz sonra 70 kilometre hızla arabadan motora bakmak için indim aşağıya. <laughs> Ulan peki motor sağlam mıydı? Nasıl? <laughs> adamı yakaladın mı? Yok ula ya yakalayamadım, sen yakaladın mı? Ulan ben yakalasam sana niye sorayım ki? Ya ne bileyim, belki sürpriz yaparsın bana diye düşündüm da. Ulan sen ne kafasız adamsın he? Şimdi karakola cüdü biz ne diyecek? Hırsızı yakaladık, kelepçeledik, sonra da kazırdık mı diyecek? Ya Temel, oha üzülmeyirim da. Ya o çelepçeden başka yok idi ya. Ciddi çelepçe ya, yazık ciddi çelepçe. Ulan Tursun ne kalıyorsa senin yüzünden başımıza kalıyor ya. Niye ula? Ulan niyesi var mı? Ula seni anlamayarım. Hırsızı yakaladın, kelepçeledin, sonra da kazırdın. Nasıl kazırdın lan ula? Ya Temel biliyorsun, ben e, unutkan bir adamım. Hırsızı yakaladım, kelepçeledim, anahtarları da unutmayayım diye hırsıza verdim. Ne? <laughs> Biz adama güvendik, kelepçenin anahtarlarını verdik. O zaafımızdan yararlandı, kaçtı gitti şekerif. Nasıl? <laughs> Efendim, Polis çağıran polis. İlk kez Fikralala Türkiye programında. Karadeniz'deyiz. <laughs> Yapma ya. Yani. Oho, mahallemizin gençlerine bak be. Nereden böyle uşaklar? <laughs> Biz İdris'le beraber polis olmaya karar verdik Niyazi abi. Artık bütün suçlar korksun bizden de. Aferin ulan uşakla demek polis olacaksınız he. He. <laughs> Peki başvurunuzu yaptınız mı? He. Hem polis akademi sınavlarına başvuru yaptık, hem sınavlara katıldık. Yarın da sonuçları bekliyoruz <laughs> <laughs> da. I i̇nşallah kazanacak. <laughs> İyi hayırlısı olsun. Ya vay be. Daha dün ha buralara kısa pantolondan cezerdiniz. ...şimdi demek bizi siz koruyacaksınız he? nasipsin Niyazi abi? Peki Cemal sana bir ...mesela farzı misala buraya gördün bir kapkat. ...ne edersin? Ne edeceğim? Hemen koşarım, yakalarım onu... ...takarım kelepçeyi, ha, haklarını sayarım... ...doğru karakola! Peki Cemal sen görsen kapkatsın, ne edersin? Hemen polis çağırırım da... <laughs> Nasıl? <laughs> Evden aceleyle çıktık, saati de evde unuttuklar. Saat kaç acaba? Oha, şuradaki adama sor. Selamun aleyküm kurban. Saat kaçtı? Saat on bir buçuktur kurban. Ulan sonra sonra delinin tekine sorduk. Ulan şuradan düzgün bir adam geçse de ona sor. Selamun aleyküm hemşerim. aleyküm selam. Saat kaçtı? On bir buçuk. Sağ olasın Allah razı olsun. Ulan nasıl bildi bu saat? Tesadüftür herhalde. Ulan dur bakalım. Ben şu arabanın önünde on beş dakika bekleyen bir daha soran bakalım ne olacak. Selamun aleyküm kurban. Saat kaçtı? 11:45 bilemedin on ikiye çeyrek vardı. Allah Allah, kafayı yiyeceğim gene bildi. Ya kurban bir şey soracağım. Sana iki kere saati sordum. Sen de hiç üşenmedin buradan kalktın. Arabanın ey altına eğilip baktın. iki kere saati doğru söyledi. Bunu nasıl yapıyorsun? Bana da söyle sana yüz lira para ver. Yüz lira? Ha. Önce parayı ver. Allah. Arabanın altında saatli bomba vardır. Oradan biliyorum ha. Uy! Ulan kaçır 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 ulan kaçır ulan kaçır <laughs> ulan. Ula. Ula, bugün de yömeyi doğrulttuk ha! Efendim kesin olan şu ki... ...artık insanların birbirine saygısı kalmamış, izleyelim! Bankacı çamal nasıl su? Hiç iyi değilim, temel emizim. O öyle paydosu da değil, yoksa işmiş yok mu? Var, var da ben istifa ettim. Artık o bankadan çalışmayacağım. Başka bir bankaya girer. Niye oğlum? Ya bugün bankaya bir müşteri geldi. Böyle artistlikler, afralar, tafralar, ukalalıklar... ...dedi bana şey... ...ne bakıyorsun yüzüme, sabuk bana on bin lira ödeme yap, eşek heriftin! Bak terbiyesiz herife bak ya! Terbiyesiz ki ne terbiyesiz. Ben de hemen doğru müdür beyin yanına çıktım. Ee? Dedim müdür bey böyle böyle. Müşteri bana sabuk bana on bin lira ödeme yap eşe gerif dedi dedim. Ee? Müdür bey de bu müşterinin bizde hesabı var mı dedi. Ben de var dedim. E, kaç para var dedi. Ben dedim yüz bin lira var. E, ee, müdür bey ne dedi. Ula sabuk adamın on bin lirasını versene eşe gerif dedi. Nasıl? E, ee, işte böyle temelemizi yalandan yere, haksız yere bize işte eşek herif de dediler. Hakaret de yedik. Ben de verdim istifamı, vurdum kapıyı, çektim geldim. Ula zaten sen öyle terbiyesiz lan çalışmak yakışmazdı. İnşallah kendine hale güzel bir iş bulursun. İnşallah temelimizi. Hadi sağ hayırlı günler. Hadi güle güle. Ulan wow, oğul hep baksana eşek herif. Sen ne biçim adamsın? Puh! Nasıl? Ulan kör müsün? Dikkat etsene! Eşek herif! Nasi! Bugün ne de böyle ya? Ulan birader kör müsün ya? Dikkat etsene! Eşek herif! Nasi! <laughs> kardeşim, bizim apartmana yeni birileri taşınmış. Kaç gündür görmek istiyorum adamları, bir türlü göremiyorum. Ya meraktan çatlayacağım. Selamun aleyküm Aleyküm Temel. Kendi aranızda ne konuşuyorsunuz böyle? Ya, dursun abi bir şey merak edeymiş de onu konuşuyorduk. Ula takın ha merak işini ya. Zaten benim başıma ne geldiyse meraktan geldi. Kesin günahı aşağı mahalleden giderken bütün milleden rezil cebazi oldum ya. Ne oldu ki temel emirci? Ya tam kesiydim oradan, baktım mahallede bir grup kalabalık toplandı yere bakaydı. E, ne vardı ki yerde? Çok kalabalıktı, ben de göremedim ki. E sonra? Sanki böyle bir ölüden falan bahsediyordular. Ölüden mi? E, kim ölmüştü? Ulan dursun bir sus bir anlatayım ya. Tamam tamam sustum anlat. İyice yanaştım o kalabalığa. Bak gene bir şey göremedim. Aklıma bir fikir geldi. Ne geldi aklına? O yerde yadan ölü yüzü başladım parma. Çekilin oradan. Yerde yadan ölü benim oğlumdur. Hem kalabalığı yere erim, hem bağırıyorum. Çekilin oradan. O yerde yadan ölü benim oğlumdur, yığıdımdır. Ama millet de bana bir karip pagay. O arada yerde yadan ölüyü gördüm. Kim ölmüş, kim ölmüş? Ulan muhtar Yusuf Erdoğan'ın eşeği de. Nasıl? Nasıl? <laughs> Efendim fikralarının gerçek sahibi o fikre gülen kişidir. Fikralarla Türkiye sizin programınız. Vay sahtekar vay tanıdım seni. Yıllar önce beni kazıklayıp kaçmıştın. Ama Allah büyük yine çıkarttı karşıma. Kelime şehadet getir çabuk. Bir saniye ben bir şey anlamamak. Ben turist olmak. ...çelme şadet bilmemek. Yalan söyleme. Bu suratı, bu suratı nerede olsa tanıram ben. İnsanlar çift yaratılmış olmak... ...ben dediğin insan olmamak... ...kurban. Ne biçim turist sen ya? Kurban murban değilsen. Şey ben... ...Türkleri çok sevmek... ...onlarla kaynaşmak şeref. Aha adımı da söyledin. Şeref dedin. Demek ki beni tanısan. No no no. Şeref e, İngilizcede e, kardeş demek olmak. Bana bak Şeref. Ama benim de kafamı karıştırdın. Ben senin turist olduğuna inanmıyorum. Vallahi turist olmak e, e, iki gözüm öyle mi akmak. Nerelisin sen? Amerikalı. Amerika'nın neresinden? Beyaz Saray arkası Cumhuriyet Kötesi. Ne? <laughs> Dağların yamacına ay vur iyi Dağların yamacına ay vur Durma öyle uzağa ge gelsin <laughs> be Aaa Torunum kaya neşelisin He sorma temel emidi Seni böyle neşeli yapan şey nedir acaba? Bir kaset anlaşması yaptım da kaset sigarası abi temel emizi Hayırlı uğurlu olsun Ula kaç senedir de hayalini kuruyordun ha Sorma temelimize ya, çok mutluyum. Ben de ünlü olacağım. Ha, <laughs> kendine dikkat etmen lazım. Artık közeninde olacaksın. Çeyimine kılık kıyafetin de böyle tüzgün olacak. Sen hiç merak etme temelimizi... Ben her şeyi düşündüm. Hatta sigarayı bile bıraktım. Aferin ula. Sigara biliyorsun sağlığa zararlı du. Ses tellerini de bozar. Çok doğru diyorsun temelimize. Sigara ses tellerine çok zarar veriyor. Mesela ben kezen akşam Evde sigara içiyordum, sigara külünü halının üstüne düşürdüm. Fadime yengem parmaktan ses telleri kesildi. Sen de sigarayı bıraktığın iyi oldu. Başkalarının sesini çesebilirsin. Nasıl? <laughs> Aman Allah'ım bu kaynanaların damatlarından, gelinlerinden çektiği nedir? Beraber izleyelim. Selamun aleyküm tanınım. Aleykümselam emirce. Bu akşam müsaitseniz hanımdan beraber size misafirliğe gelecek. Biz işimiz oturup muhabbet ederiz. Hanım da kaynananla muhabbet eder. Emici yarın akşam gelseniz daha iyi olur. Niye olur? E, ee, kaynanan bu akşam evde değildi de. Nereye gitti? Ee, şehire gitmiş. Ne yapma gitti şehire? Orada açık artırma mücadelesi var, o katıldı da. Heee, kaynanana kaç para veriyor peki? Nasıl? <laughs> Hadi bakalım Allah cezanı vermesin Niyazi. İyi akşamlar Fadime. Olay çeşit durmaya çalışma. Gene kumar oynadın değil mi? He oynadım Fadime ama bu sefer çok acayip çar ettim Fadime. Nasıl çar ettin Niyazi? Ne pantolonun var, ne cömleğin var, ne kolun ve saatin var. Bu ne biçim çarı Niyazi? Anlamayın mısın Fadime? Benim pantolonumu, ceketimi, saatimi toplasan hepsi 50 lira etmezdi. Ama ben hepsini 80 liraya sayıp kumar borcu olarak adamlara verdim. Anlayacağın adamları kazıkladım Fadime. <laughs> Allah'tan niye acıp pijamanı vermedin? Yo o kadar da değil Fadime. Pijamamı kaptırmam. Ben kumarda ne zaman kalkacağımı çok iyi bilirim. <laughs> Nasıl? <laughs> Efendim Fikralallah Türkiye Güney'değiz. Selamünaleyküm. Bu aleykümselam selam selam kardeş. Nasılsın? Sen? Sağ olasın maho kardeş. Yo ne pişsen? Vallahi çalışıyorum. yaptığın nedir? Bizim yerel gazeteye bulmaca hazırlayayım. Yo hep merak ederdi bu bulmacaları kim yapıyor diye. Aha merakın geçti işte. Ya Maho kardeş, bana bir soru sorsana. Soldan sağ mı, yukarıdan aşağı mı? Yok fark etmez, Beni oturduğun yerden sor. <laughs> e hadi sorsana ya. Ulan tamam tamam. Bana her harfiyle başlayan bir lider söyle. Her harfiyle. Hakan Şükür. Ulan yanlış, Hitler olacaktı. O yeni mi geldi cimboma? Yeni transfer mi? Bu <laughs> <laughs> Selamun aleyküm Niyazi. Aleyküm selam. Dursun. Ulan Niyazi kaç gündür seni arıyorum. Telefonlarıma da çıkmayasın. Şey bu sırada biraz hastayım da rahatsızdım dursun ya. Ulan seni niye arıyorum biliyor musun? Ee, şey, yo bilmiyorum ne oldu? Sana ben iki ay önce bir gümüş tesbih vermiştim. Hatırladın mı? Gümüş tesbih? Ula hani babamdan bağ kalan bir gümüş tesbih vardı. Kahvede ben onu böyle elimde çekeydim. Geldim dedim bana bunu ver de bir çocuk kullanayım. Ben de sana tesbih verdim. Aradan iki ay geçti tesbih geri vermedin. Ben de ayıp olması diye senden istememiş Şimdi versene o gümüş tesbihimi. Şey dursun. Sağ bir şey soracağım. Sor bakayım. Şimdi bir şeyin nerede olduğu bilinirse o şey kaybolmuş sayılır mı? Bir şeyin nerede olduğu bilinirse tabii ki kaybolmuş sayılmaz. E güzel. O senin bana verdiğin cümüş tespihi var ya. Ben onu Cesen'i denize düşürdüm, denizin dibine dü. Nasıl? <laughs> Efendim, hangi koşulda olursa olsun, arabanızda mutlaka ruhsatınız olsun. İzliyoruz. Hop hop hop! Evleniyorum! Evleniyorum, hop! Ulan dursun ne koşuyorsun arabanın peşinde? Ulan sen... ...hava araba salıntı dur! Ee, sen de koşarsın peşinden, durduracağız mı değil mi? Yok ula, durdurmak için değil, uyarmak için koştum. Uyarmak mı? Neyi uyaracaksın ula? Ula, o arabanın ruhsatı yok idi. Polis çevirme yaparsa, arabaya el koyar. Onu söyleyecektim ama olmadı. Ula dursun, ne adamsın ya. İnşallah o ileride polis çevirme yapar da adamları yakalar, arabayı da bağlar. Yok yok, öyle deme, deme. Niye ula? Ula, o salınan araba benimdir. Nasıl? <laughs> He, Fadime söyle. Ben değil o. Ya nereye gidiyorsun? Hastasın ya da ölüm köşeğindesin ya. Ben de öyle değilim zaten. Elma çok yaklaştı Temel. Biliyorum. Senden son kez bir isteğim var Temel. Zaten istemesen şaşardım. Biliyorum. Anam'ı pek sevmiyorsun. Zaten yıllardır konuşmuyorsunuz. Ama senden ricam. ...ben öldüğümde... ...beni commacı dersen aynı arabaya biniyorsun Temel. İyi Rıza, ha. Temel bunu senden son kez istiyorum. Tamam tamam, Tüderim ama... ...sıfa bu yüzden var ya... ...güzelim günümün tadı kazacak yani. Nasıl? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.